Arkadaşlar merhabalar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün yeni bir oyunun demosunu oynayacağız, Millennia'nın. Hmm, görünen o ki şeye benziyor. İlk çağ oyununa benziyor. Ben de hiç bilmiyorum açıkçası, ilk defa aç açıyorum. Ee, hiç uzatmadan arkadaşlar New Game diyorum. Quick Start diyorum. Hmm. Aa, ülke seçebiliyormuşuz. Türkiye tarzı Ottomans. Aa, Ottomans var. Bunun sesini hafif kısıyorum arkadaşlar. Belki beni duymuyorsunuz. Çok pardon. Belki beni duymuyorsunuzdur diye. Ee, Ottomans'ı seçtim. Difficulty Apprentice, hani çok yüksek olmasın. Novice de olabilir de. Hmm, açıkçası Novice'in de Apprentice'in de ne olduğunu bilmiyorum. Apprentice çok yüksek bir seviye değil herhalde. Ortaya yakın bir şeydir büyük ihtimalle. Ee, şimdi Random da var burada. Regional. Hmm, Homeland Discounted. Şimdi Archer Unit, Warband Unit, Scout Unit, Warfare X P var. Improvement Points, Innovation. Ee, Regional Plus işaretleri var da plus işaretleri. Hmm. Discounted Rush Production, Scouts Movement, Naval Units Movement, Non-Combatants, Leader Units, Tactics, Settlers da olabilir. Envoys da olabilir. Hmm. Ya, bunu seçelim. Çok da önemli değil. Welcome. Welcome to Millennia diyor arkadaşlar. Hmm. Bu tür mesajlar diyor. Ee, oyundaki bazı şeyleri sana anlatacak diyor. Terrain ne demekmiş? Every territory file. Hmm. Tamam. Ee, şimdi Don't Show Again'i kaldırayım. Production. Production'lar sağda üstte gözüküyormuş. Army Basics'ler de burada. Aslında Türkçe dili olsa güzel olurdu arkadaşlar. Benim hani İzmir Türkiye diyor ama e, Options'da Türkçe olur olsaydı efsane olurdu ya. Ee, Türkçe tarzı bir şey göremiyorum şu anda. Audio, video.
Ee, hemen bakıyorum. Game diyoruz tekrardan. Çıkmıyor arkadaşlar. Büyük ihtimalle ana dili İngilizce olarak sabitlemişler. Herhangi bir şey oyn yapamıyorum, oynayamıyorum da. Okey. Şimdi ne diyor abi? Mesela gelelim, üzerine tıklayalım. First Army, Guard. Skip Army, ignore this army. Ha, yaklaşabiliyoruz. Ee, mouse'un wheel, wheel ile şeyine, tekerleğiyle. İzmir. Sağ tıklama yok. Grassland. Şu an hiçbir şeyimiz yok. İzmir region. İzmir şeyi. Ee, ordu gücü on yedi. Total attack yedi. Total defense on diyor. Tamam. Hiçbir teknoloji şu anda yapılmamış. Pardon. E, araştırılmamış. Farm. Farm'a tıklayabiliyor muyuz? Farm'a tıklayabil-, tıklayamıyoruz. Cost on iki. on iki kürek işareti çıktı. on iki tane kürek istiyormuş. Ama bizde kürek var mı? Bizde kürek yok. Bildiğim kadarıyla. Gördüğüm kadarıyla. And government tribal. Arkadaşlar açıkçası çok fazla İngilizcem olmadığı için çoğunu anlamıyorum. Ee, Warband, e, Cost on iki Ottoman Production. Tekrar üzerine geldim. Ha. Üzerine gelip buraya tıkladım. Yok, üzerine gelip üzerine gelip burada sağa tıkladım. Aynen öyle. Üzerine gelip herhangi bir köşeye sağ tıklarsanız devam ediyormuş arkadaşlar. Next. Ee, next, next, next gitmiyor arkadaşlar. Şimdi ne yapacağız burada ya? Allah kahretmesin. İngilizcemiz o kadar iyi değil yani. Ya yine iyi de yani o kadar da değil arkadaşlar yani. Hmm, popülasyon nüfusumuz artıyor. Şu an yükseliyormuş. Ne istiyormuş abi bize? Bakalım. Guard dedim. Burayı koru dedim.
Abi oynayamıyoruz, böyle bir saçma bir şey mi var ya? İngilizcemiz iyi olsa aslında şey yaparız da. Arkadaşlar <laughs> yani oyun taş devri anladığınız üzere. Ya ben elimden geldiği kadar oynayacağım ya, bakayım. Bunun paramız yetmiyor. Bunu da yetmiyor. Buna da yetmiyor. E neye yetiyor? Bir saniye, workers. Aa, bunu kapattım. Aa. Grassland. Şimdi bakalım. Deep Forest diyor. Grassland, Hills, Scrubland, Water. Okey. Aa. Biz şu an bir şey harcıyor muyuz? Hmm. Abi oyunu az çok gördüğünüz gibi bu şekilde. Yani ben de çok anlamadım açıkçası şimdi. Yalan olmasın yani. Gerçekten de anlamadım. Ee, bu şekilde arkadaşlar. Oyunu gördünüz zaten. Hmm. Bu şekilde. <laughs> Şimdi mecbur kapatmak zorundayım. Ben size oyunu sırf göstermek için size söylemiştim zaten. Sırf göstermek, gösterecektim size. Hani oyunların çoğunun demosunu deneyeceğim diye size söylemiştim. Ve gördünüz. Oyunun man-, oyun böyle bir oyun. Ee, hani İngilizceniz yetiyorsa abi açıp oynayabilirsiniz. Zaten büyük ihtimalle burası genişleyecektir. Buralara falan gidebileceksiniz. Bayağı gidiyor zaten. Böyle bir oyun abi. Eğer merak ediyorsanız, eğer taş devrinden başlayayım ben diyorsanız, çünkü ee, on bin milattan önce on bin olması lazım. Çünkü böyle yazıyor. Year on bin diyor. Before e, işte milattan önce on bin olması lazım. Daha yeni farm farm yapacaksınız işte o zamanların bulunduğu yer. Yani tabi bu tarz oyunlar ilginizi çekiyorsa deneyebilirsiniz, oynayabilirsiniz. Ee, turn limit var burada. Turn bir. Şurada en altta, sol altta Millennia Demo'nun altında altmış turn, altmış turn limiti var. altmış turn limiti var. Olduğunu bilmiyoruz. Şu altındakine tıklayabiliyor muyum? Hiçbir şey çık yapamıyorum. Kürek tarzı bir şeyim yok çünkü. Ee, arkadaşlar bu şekilde. Second Army diyorum. Ee, Oyun destek de olmuyor şu anda ama ha. Ee, bir saniye. Bir dakika. Ben şu an bir şey harcıyor muyum? Hiç anlamadım. Dolman. Şunları bir hepsine evet diyeyim. Bir şey harcıyor muyum? Onu da bilmiyorum açıkçası. Harcıyor muyum? Grassland falan filan diyor arkadaşlar. Ee, ama İngilizceniz iyiyse arkadaşlar oynayın kesinlikle ve kesinlikle. Ee, bu şekilde arkadaşlar. on dakika olmuş. Yani ne yapalım? Bizim de bu kadar yetiyor. Ee, başka oyunların demosunu oynayacağım. İngilizce çok fazla şimdi şey yapamadım ama e, umarım bir dahaki sefer böyle olmaz. Kendinize şimdiden iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.